Evet arkadaşlar, o bahsedilen efsane traktör işte. Ön lastikleri neredeyse sıfır ayarında. Evet, hidrolik direksiyon da mevcut, hidrolik direksiyonu. Şimdi traktörü güzel bir inceleyelim. İki takviye. Kaç ileri bakayım. Kaç? 3 ileri. 2 takviye, 3 ileri var. Bir de bunda şu kol vardı. Şu neydi o? Burada kolu görüyor musun? Yanındaki kolu. O neydi? Power diyorlar. Power. Hız vidası. Öyle diyorlar. Neyse, biraz araba trafiğinden sesler var değil mi? Araba trafiği ses kirliliği yapıyor. Şimdi bakalım şöyle traktör kaporta bakım falan yap ama sonradan takılan kaportalar arka tarafa böyle rops demiri olması çok iyi. Yani kaza anında sürücüyü koruması yönünden, emniyet yönünden iyi bir şey. Hidroliği var. Arka kovanlar görüyor. Köşeli kovanlar. Disk frenli, yani yağ banyo disk frenli. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tırtık var. Yani 5 balata mı oluyor acaba bilemiyorum. Ama burada tırtık yokmuş burada. Belki flanşı ters tarafa mı koymuşlar bilmiyorum. Bir de bunlarda Z jant var. Z jant, J jant, gördüğünüz gibi Z jantlar. Yani traktör cıvataları gevşetip frene basarak hareket yaptığın tekerler içe çıkıyor. Dışarı çıkıyor. Dışarı. Görüyor musun? Bunlar böyle gittim dışarı geliyor. Bu yana geldim içeri geliyor.
Evet.
İşte bu lastikler kaplamaymış, arka lastikler. Ön lastikler ise orijinal ön lastikler. Şimdi bakalım. Şöyle önden de çekelim şöyle traktörü. Önden de çekiyorum. Evet, Hüseyin traktör sürüyor şu anda. Burada Anadolu var. Pek yakın durmuş Anadolu'da. Bu taraftan aradan geçelim. Sahibi dediği gibi yakıt pompasını sıfır yaptırdık. Bakımlarını yaptırdık. Arazi falan çalışıyor dedi. Her şey güzel çalışıyor dedi. Orijinal halinde dedi. Ama koltuklar orijinal olmuyor koltuklar. Ama olmamasına rağmen güzel olmuş değil mi? Kaç bir deneyelim. Biraz da kaç bakayım, ben de biraz video çekeyim. Kaç.
Tamam. Çalıştıralım.
Şu tamam da. Neyse dursun, bu tombili kaldırmak biraz zor. Böyle de çekerim. Hadi hadi. Yola fırlarsın sonra. Evet işte.